İsmail, her an gelebilirler. Öylesi heyecanlı ki bana bak. Şeyleri yaptım. Üzerine ay dur. Dur. Vallahi İsmail, şey diyeceğim. Sana yemin ediyorum onları güzelce bir sil. Bana bak, üstüme bak. Şalım nasıl olmuş? Şeklime bak. Saçlarıma bak, güzel mi saçlarım? Harika bir tulumu giydim biliyorsun. Bana bak, yanlış anlama, üst alt değil bu tulum komple şeyle. Ona göre iyi bak nasıl saçım falan. Harika. Ay bir şey söyleyeceğim İsmail. Acaba şu perdeleri söküp de yerine başka bir şey mi taksak? Çünkü çok kötü beğenmiyorum. Ay bu koltuklar çok çirkin rengi İsmail. Bence bunların biz rengini değiştirelim. Hatta diyorum ki gerçekten sakin. Acaba bir şey diyorum böyle yerdeki parkeleri bir güzel sökelim. Parkeleri atalım, tamam mı? Diyorum ki sen de bu duvar, ben diyeyim şu duvarı. Ortadan şu duvarla ben diyeyim. Onu da sen dedin diyeyim. O duvarı senle beraber ben onu hep beraber o duvarları ortada koyalım. Ortada tekmeyle ayıralım onları. O parkeyi de oraya sokarız. O
Vallahi korkuyorum, yemin ederim ya. İçinden inşaat ustası çıktı, yapma. Vallahi yapma. Altı üstü bir misafir gelecek, delirme ne olur yapma ya.
Ay çıldıracağım. Sen anlamıyorsun İsmail. Bir genç kızın en büyük hayali evine gelen ilk misafirdir. İlk komşum bu benim. Bu çok önemli. Bak bu bir kadının hayatındaki imtihanıdır. Bu mezuniyet belgesinden daha önemli. Sen anlamıyorsun.
Ya adamlar oturmaya gelecek. Evimiz Türkiye yarışması jürisi mi? Bu saçmalama ya.
Ay, bana bak İsmail, sen site çocuğusun, site. Biz apartman insanıyız. Sen bunu anlayamıyorsun. Bunlar komşu gibi gelirler. Misafir gibi. Evin içine süzülürler. Her yeri böyle gizli gizli toz var mı falan diye araştırırlar. Bunlar var ya rakiptir rakip. Öyle şeylerdir ki her şeyin altından bir şeyler böyle. Misafir çok tehlikelidir İsmail. O senin evini beğenmezse ya o ev hiç güzel değildir ya da hiçbir zaman güzel olmamıştır.
Yemin ederim çok korkuyorum ben ya. Vallahi içeriden sarımsak falan getireceğim. Yapma bana bunları.
Ay çok iyi bana bak. Ay geldiler. Vallahi geldiler. Geldiler İsmail. Panik yapma. Hiç panik yapma. Sen bana bak, ben iyi miyim? Sen bir şey yap. Dur kapı çaldı çünkü gelmiş olabilirler. Sen bir kalk bakayım. Şeyler tamam. O güzel onu yaptı ya da panik yapma ama hiç panik yapma. Hiç panik yapma. Hiç onu şey yapma dur. Şunu şöyle şey yap. Hiç panik yapma sen. Ben çünkü çok hiç panik yapmıyorum ben. Ben çok sakinim. Sen otur hiç panik yapma. Cool cool sakin sakin otur. Çünkü sanmasın da panik yapıyoruz sanarlarsa.
Ay uzatma git aç kapıyı yeter be. Allah Allah. Allah'ım ya kadına bak ya. İstemeye gittiğimizde bu kadar heyecanlanmadı bu ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Efendim hoş geldiniz.
Nasılsın bacım?
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
İsmail?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Ay Allah Allah!
Abi sen ya. Hadi bakalım.
Heh, çok güzel.
Hoş gördük, hoş gördük de eviniz de pek güzelmiş.
Duydun mu? Ay efendim, çok sağ ol.
Çok çok.
Eğer sizler beğendiyseniz efendim, değil mi? Biz de ne kadar mutlu oluruz, değil mi?
Evet, çok.
Evet.
Çok beğendik canım, çok güzel yani eviniz maşallah.
Sağ olun.
Aynı bizimkisi tıpatıp.
He.
Ama tabii bizimki biraz daha güzel. Ya sizinki de çok güzel, yanlış anlamayın ya. Aynı zaten bizimkiyle de. Bizimki bir tık daha şey yani, daha farklı güzel.
Yok sen bizimkini görmedin, bizimki daha da güzel. Hem güzel, hem bakımlı, hem de manzaralı.
Efendim bizimki hem güzel, hem bakımlı, hem manzaralı, hem de şahane bir ev.
Ha ne güzel.
Bizimki hem güzel, hem manzaralı, hem şahane, hem de duvarlar var. O kadar gaza geldim ki bulamadım başka.
Ne güzel.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Hepimizin evi mutlaka çok güzel tabii ki.
Çok güzel.
Ama önemli olan evin güzelliğinden ziyade içerideki enerjisi, mutluluğu
Tabii, çok.
He.
falan ya.
Tabii.
Ne güzel işte bu ilişkiler tabii mutluluğu doğuruyor.
Tabii tabii.
Tabii.
Misal kaç yıllık evlisiniz?
Yani biz böyle dolu dolu zaten 27 yıllık bir geçmiş. 2 günde daha da çıkmıştık o şeyde saydım.
Onu deme, onu deme.
28, 28 biz.
28.
Ah, bizimki 30.
Bak senin tependen baksın. Sen bana 2 gün daha önceden çıkma teklif etsen bizim 34 olacak.
Önemli olan süresi değil efendim, geçirdiğin zamanın kalitesi.
Heh.
Biz Burcu'yla birbirimize deliler gibi aşığız.
Biz köpek gibi aşığız. Biz it gibi aşığız. Manyak gibi.
Ya biz...
Biz mesela Mehtap olmasa ben ölürüm lan, ölürüm sen, ölürüm.
Ben Burcu olmazsa ben geberirim.
Biter.
Ölür, reenkarne olurum.
Olur.
Karnemi alır tekrar ölürüm.
Siz seviyor musunuz birbirinizi?
Biz mi efendim?
Evet.
Aa, ah. Biz efendim öküz gibi aşığız. Camış gibi birbirimize. Nasıl bir aşk? Ben size şöyle aşkımı tarif edeceğim. Şimdi mesela o derece bir aşk. Diyelim ki mesela İsmail şeye gitti, ihtiyacı geldi. Tuvalete gidiyor. Ben nasıl özlemek? Ay böyle nasıl? Kara yaz kara pus. Bitmiyor o tuvalet yolu. Aşktan ölüyorum böyle. Geberiyorum. Ondan sonra gelince diyorum ki oh içim rahatladı diyorum. İnanır mısınız adam kabız oldu benim yüzümden. Öyle bir aşk efendim. Delicesine. Bakın şey de yapayım ben şimdi size. Hani daha olmadıysanız şey göstereyim. Bakın şu şekilde mesela bir aşk. Oo benim canım. Oy oy mesela şeklinde. Seviyorum ben bunu. Oy benim kelim sevdiğimin diyorum.
Yeter, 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 yeter ya bir kendine ol ya bir dur Allah'ını seversen yeter.
Canım benim güzelim o şekilde. <laughs> İsmail, misafirliğin altın kuralı. Herkes kendi malıyla övünecek. Başka yolu yok.
Mal mıyım ben?
Efendim dünya malı dünyada kalır.
Tabii.
Benim malına, mülküne, şunla bununla hiç işim olmaz. Hiç gözümde değil.
Aynen ya. Benim hiç işim olmaz yani malla. Ben mal gördüğüm zaman tükürürüm ya. Ya biz çok fakirdik bakın. Biz gerçekten ikimiz yani fakir fakir bir fakirlikten ölecektik biz ya. Yani biz zaten 63 kardeştik. Tüm kardeşlerimle beraber. Ben hatırlıyorum tek bir lavabo. Tüm kardeşler 63 kişiyiz. Elimizi yıkayacağız. Düşünün 63 çarpı 2 elde su değmedi yani ellerim.
Sizin yine iyiymiş. Sizin yine iyiymiş. Biz o kadar fakirdik ki. Anam benle beraber 17 kardeşimi böyle üst üste düzer. Tepemizden aşağı maşrafayla su koyar da böyle yıkardı. Su parası fazla gelmesin diye.
Biz çok fakirdik.
Çok, çok anne.
En fakir de biz idik. Biz o kadar fakirdik ki bizim evimizde ev yoktu. Anacığım kardeşlerimden duvar örer. Babamı çatı yapardı tepemize de. En son bir tane kardeşim oldu. Onunla da kaçak kaç çıktı bize. Koşuyorum.
Allah'ım bunlar nasıl insanlar ya? Kızım bunlar kim? Biz nereye taşındık Allah'ını seversen ne oluyor ya?
Efendim, benim babam Hint fakiriydi.
Ne?
Ne?
Tabii.
Ne Hint fakiri kızım, siz Ankaralısınız ya.
Ankara mı? Ben adamın hasının çıktığı yerdenim. Made in Malatya.
Ben de Malatyalıyım. Hem de içinden.
Ben daha da içinden. Anam beni yerin altında doğurmuş.
Durum gitgide vahimleşiyor İsmail. Bunların hepsi Malatya'nın bir tarafından tutmuş. Biz Malatya'yla alakasızız. Biz dışarıda kaldık, kapının önündeki enik gibi şu an böyle sündük. Biz de bir şekilde içeri girmeliyiz. Malatya'nın bir şeyidir. Bize de bir şey bulun.
Ne?
Malatyalı olmalıyız bir şekilde, dışarıda kalmamalıyız.
Ya olacağız, senin akıl sağlığın bir gitmez eğer yerinde kalırsa çocuğu da biz Malatya'da yapar hallederiz ha.
Tamam, çocuğu Malatya'dan.
Bu sessizlik hayra alamet değil.
Çocuk diyoruz efendim. Malatya'ya işte biz de Allah izin verirse inşallah.
Ay çocuk çok şahane bir şey.
Evet.
Yani biz yaptık. Ailecek gerçekten çok memnunuz. Ama çocuğumuz da bir başka. Yani çok zeki. Bir kere benim oğlum. Hatırlıyor musun sen? Doğdu. Ondan sonra 2 yaşına geldi. Türkçeyi 6 ayrı şivede konuştu. Tabii. Karadeniz, yan Karadeniz, Orta Karadeniz konuştu.
Tam bir Karadeniz manyağı bizim çocuk. Bayılıyor.
Bizimki anasının karnında öğrendi konuşmayı. Bu var ya bu aş ermiyordu ya. Bunun karnından, göbek deliğinden diyafon yaptık böyle. Çocuk içeriden sipariş veriyor. Ayran ver, 1,5 Adana gönder, acil olsun. O derece.
Ya saçmalamayın. Ana karnında çocuk konuşur mu ya?
Bizimkinin kulağı çok iyi. Kulağı çok iyi olduğu için konuşmayı biz dışarıdan konuşurken söktü içeride konuştu çocuk.
Bana bak İsmail.
Megafonla.
<laughs> Çok iyi. Bana bak İsmail, çok fena durum. İçeriye gitsek böyle iki arada bir derede bir şey. Ondan sonra mevzuya girsek de çocuk yapsak bunlar misafirler gitmeden yetiştiremez miyiz? Ne olur bak bunların arasında şey kaldık.
Bak senin beyin devrelerin iyiden iyiye yandı, tamam mı? Manyak da manyak olma. Bak biz 30 yıl falan aşağı yukarı birlikte zaman geçireceğiz. Saçmalama.
Ha!
Hah, çocuklar da geldi.
Ay o zaman ben alayım şey çocukları değil mi?
Aç. Aç komşu, aç komşu.
Hadi, evet, evet, evet.
Bekletme.
Kapı ziliniz de çok güzelmiş. Bülbül sesi mi?
Bizim kapı zili mi?
Ya artık yeter ya. Kapı zilinde resini karıştırmayın kardeşim ya.
Ay bunlar ne şeker şeyler bu maşallah.
Gel bakalım, gel aslanım benim. Gel.
Lan manyak, ben senin baban mıyım? Git babanın yanına, babanı tanımıyor musun lan sen?
Fikri.
Fikri. Mal, babanı tanımıyor mu lan?
Tamam o da bize geldi, biz laf sokuyor muyuz? Seninki de bize geldi. Ne şey öne çıkmaya çalışıyor?
Amca diye gelmiştir o, baba diye mi geldi bu? Manyak bu ya.
Oğlum benim. Maşallah vardı benim oğlumun. Hem tatlı hem zekidir benim Fikrim.
Ya.
Ya müthişti bak, genlerimiz birinci sınıf kalite gendir bak, aileye bak.
Benim oğlan sula seller gibi İngilizce konuşuyor. Konuş lan Mustafa.
I am a table.
Sit down, sit down, sit down, sit down. Easy boy, easy boy.
Bizim oğlumuz da matematikte bir taş.
Çok.
Ya.
Gerçekten hem zehir, aynı zamanda zemberek. Say oğlum çarpım tablosunu say.
Say oğlum.
Birler, ikiler, üçler, dörtler başla.
Say oğlum.
Birler, ikiler, üçler, dörtler, beş.
Bravo.
One'lar, two'lar, three'ler, four'lar, five.
Lan oğlum öyle mi? Öyle mi oluyor one'lar, two'lar, öyle mi oluyor? One, two, three, four, five.
İlla bir insanın en iyi olması için en zeki olmasına gerek yok değil mi? Yani başka özellikleriyle de en iyi olabilir bir insan. Ya ben öyle düşünüyorum.
Evet, herkesin oğlu kendine Einstein.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Evet, bir insan başka özellikleriyle de şey...
Evet tabii. Tabii doğru diyor.
Benim oğlum mal. Benim oğlum mal, malın önde gideni. Madem bunu zekilikte birinci yapamıyorum, mallıkta yapacağım. Karışma!
Ya.
Şevket, strateji mi yapıyorsun oğlum? Çok güzel. Benim oğlum tam bir mal. Aynı zamanda geri zekalı. İt bu ya, it.
Ya bu var ya, bu tam gerizekalı, saf ya.
Çekil oğlum.
Ya o kadar gerizekalı ki benim oğlum. Doğacak, yolu şaşırdı ya. Yerde kayboldu, bulamıyoruz bir hafta. Kayıp. Ya Akut geldi, o aldı ya.
Akıl çıkardı çocuğu.
Kadar mal.
Allah bağışlasın efendim, Allah bağışlasın. Yalnız efendim lütfen çocuklarınıza haksızlık yapmayınız benim kocamın yanında. Benim kocam has geri zekalıdır.
Öz geri zekalıdır. Hakiki geri zekalıdır efendim benim kocam. Benim kocam malın önde gidenidir be. Has maldır benim kocam. Benim kocamın efendim, burada da açıklıyorum bakınız. Hepiniz şoka gireceksiniz. Benim kocamın IQ'su 2 efendim.
Ya bir gidin Allah'ınızı severseniz ya. Nasıl rekabet edeceğinizi şaşırdınız ya.
2.
Ya ben normal bir insan evladının yetiştirdiği akıllı, makul, normal bir insanım. Manyak mısınız siz ya? Deminden beri delirttiniz beni. Allah Allah ya.
Yalnız İsmail Bey bakın siz buraya gelene kadar biz huzurlu, mutlu bir apartmandık burada. Düzenimizi bozmaya hakkınız yok. Ne biçim lakırdılar bunlar?
Apartmanın içinde kendi halinde bir komşuluk rekabeti olan bir yerdi burası. Sen olayı hangi boyutlara getirin, hangi noktalara getirin anlamadım ki ben ya. Bu nasıl bir şeydir kendine hayranlıktır ya? Nasıl bir, neyin havasını atıyorsun sen ya?
Ya senin ne ego manyak bir adam, ne ego manyak bir kocan var komşu ya.
He?
Sen yanmışsın ya, öldürsen kendini ya. Benim kocam nerede, senin kocan nerede ya?
Tabii. Çıkın dışarı, çık. Allah'ını seven çıksın dışarı. İstemiyorum. Yemin ederim istemiyorum. Çık dışarı. Çık.
Allah müdahale başladı, müdahale.
Ha?
Aşağı.
Kaç kaç.
Ha? Senden uğraşacak ha?
Çıkın dışarı. Yeter be. Allah Allah.
Aşağıda birikmişler, aşağıda.
İsmail, şu dakika sana delirmişçesine aşığım. Herkesleri kovdu. Herkesleri kapı dışarı etti. Herkesleri tekmeledin. Herkesler sana hayran kaldı. Seni tebrik ediyorum canım kocam.
Ben de seni gerçekten tebrik ediyorum. Helal olsun.
Beni niye tebrik ediyorsun hayatım?
Ulan ilişkinin içine s**tın kadın. Yeter aşkım. Sana da geliyor. Yeter be. Ayrılıyoruz aşkım.
Nasıl yani?
Skeç bitti.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.